Kızım.
Yine rüya görüyor. Rüyasında Sedef'in çirkin bir adamın yanında olduğunu görmüş. Ama kim olduğunu bilmiyor.
Yapma Bülent. Rüya bu ya.
Sana yalan geliyor değil mi? Ama inan bana, Ayşe'nin öyle bir özelliği var abla. Rüyaların hepsi aynen çıkıyor.
İmkansız bir şey bu Bülent.
İmkansız ama gerçek.
Ağlıyor. Uykularında bile ağlıyor.
Sedef. Sedef.
Yavrum.
Ayşe.
Bülent ne oldu? Kızımdan haber yok mu?
Yavrum.
Yine aynı rüyayı gördüm. Aynı oda, aynı adam. Sedef, melek diyordu.
Bu gidişle aklını kaçıracak.
Ya bu seferki biraz farklıydı.
Ne gibi? Ne?
Adam şey diyordu. Siz de bana yaptınız. Beni üzdünüz. İşte bunun gibi şeyler diyordu.
Biz kime ne yaptık ki Ayşe? Karıncayı bile incitmekten çekinen insanlarız.
Adam öyle diyordu.
Allah Allah.